Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 21-27 Temmuz arasında sevgili akrepleri neler bekliyormuş? 2 tane en yeni destemden, 2 tane en eski destemden, 2 tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili akrepler için. Sevgili dostlar, Aziz kartı, Joker kartı. Aziz kartı bu dönem aslında bunu aslında iki şekilde yorumlayabiliriz sevgili dostlar. Yani bu dönem bir takım konularda sizin sözünüzün geçmeye başlayacağı, yani işte iş yerinde çok iyi performans sergilemişsinizdir. İnsanlar hakikaten artık sizin sözünüze önem vermeye başlayacağı bir dönem. Veyahut artık bir takım konularda buranıza gelir ve elinize masaya vurup hayır efendim bundan sonra benim sözüm dinlenecek diyeceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda fiziksel ve yediğimize içtiğimize dikkat etmemiz gereken bir dönem. Çünkü fiziksel olarak çok fazla aktif olmayacağımız bir dönem. O yüzden de kilo almaya yatkın olabiliriz bu dönemde sevgili dostlar. Koleksiyon, antikayla uğraşan arkadaşlar bu dönem çok güzel parçalar elde edebilirler sevgili dostlar. Bu dönem birazcık daha değişiklikten kaçınmamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Yani bu ne olabilir? İşte saçımızın rengini değiştirme, işte tarzını değiştirme, evdeki eşyaların yerini değiştirme. Çünkü Aziz gelenekçi bir karttır aslında. Değişikliği çok fazla sevmez sevgili dostlar. Bu dönem planda olmayan bir takım olaylarla karşılaşabileceğimiz dönem sevgili dostlar. Yani belirsizlik, öngörülemeyen Joker kartı özellikle. Yabancı gelin, yabancı damat sevgili dostlar. Eşcinsel birliktelik başlangıcı. Ve bu dönem aslında planda olmayan dedik ya sevgili dostlar. Bu dönem cinsellik anlamında diğer burçlardan çok daha fazla korunmanız gereken bir dönem. Çünkü Joker kartı, belirsizlik, istem dışı, istem dışı gebelik sevgili dostlar. Bir anda böyle Kinder Surprise olmayın ondan sonra, yani sürpriz yumurta olmasın sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik en eski desteme sevgili akrepler için. Sevgili akrepler, kupaların kraliçesi, özellikle beyler. Beyler var ya, asaların dörtlüsü, Birincisi, bu dönem kesinlikle kesinlikle sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir dönem sevgili dostlar. Çünkü der ki bu dönem sana malum olacak. Hislerin, kanalların inanılmaz derecede açık bu dönemde. Aynı zamanda yengeç, akrep, balık, su grubu. Sevgili akrepler, dikkat edin. Eğer diyorsanız ki ben gelecekteki çocuklarımın annesini arıyorum, işte bu kişi o kişi sevgili dostlar. Bu dönem çok fazla merhametli olabileceğimiz bir dönem ve bunun dengesini aslında iyi tutturmamız gereken bir dönem. Çünkü biliyorsunuz aşırısına kaçtığınız zaman o merhametle kullanılma arası çok ince bir çizgi sevgili dostlar. Der ki yani kullanılabilirsin. Ama her halükarda para, mutlu hayat, sonuç sevgili dostlar, sevgili akrepler için. Dilekler kabul olur der. Bu dönem bol bol dilek dilemeyi unutmayın sevgili dostlar. Bu arada. Hadi bakalım. Aynı zamanda sevgili akrepler, unutmadan bu dönem çok fazla dinleyip az konuşmamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Yani anneniz, babanız, çocuğunuz dahil planlarınızdan kimseye bahsetmeyin bu dönemde. Olduğunda bırakın insanlar kendisi görsün sevgili dostlar. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe. Sevgili dostlar, denge kartı, kupaların onlusu bir de. Harmoni, uyumluluk, balans, yani her şey çok güzel olacak der kartlarımız birincisi. İkincisi sağlık konusunda iyileşme. Bazı akreplerin üstünde ufak tefek böyle rahatsızlıklar varsa sevgili dostlar, bu dönem ailemizle çok güzel vakit geçirebileceğimiz bir dönem. Ailemizden birilerine misafir olarak gideceğimiz veyahut onların bize geleceği bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda rüyalar gerçek oldu der kupaların onlusu. Yani dilek dilemek çok önemli sizler için sevgili akrepler bu dönemde. Aynı zamanda ne diyebiliriz sevgili dostlar? Yani negatifte de evde huzursuzluk diyebiliriz sevgili dostlar. Ama sürpriz evlilik teklifi neden olmasın? Der ki nasıl tercüme ederim aslında size onu? Eğer ilerisi için şeyi düşünüyorsan der, yani hani mutlu bir ailem olacak mı? Gayet dengeli ve mutlu bir aileye sahip olacaksın der bizlere kartlarımız sevgili dostlar. Evet sevgili akrepler, sizler için 21-27 Temmuz arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Temmuz ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.